Evet, merhabalar. Bugün yine iki kadro eşleşmiş. Daha doğrusu Violance ve diğer taraf toplama beş galiba. Toplama beş olduklarını düşünüyorum. Eğer bir ekiplerinin ismi varsa onu yazarım başlığa zaten. Ama toplama beştir büyük ihtimalle. Şimdi şöyle bir draftlara baktığımız zaman sağ tarafta Selena var, <laughs> sol tarafta Luo Yi var. Alışık olduğumuz bir eşleşme. Vallahi ben Selena'yı gördüğüm zaman nedense kaybedeceklerini düşünüyorum ama Selena ile kazanabilirlerse bu da bir başarıdır. Selena pikinden nedense haz etmiyorum. Bana güçlü gelmiyor. Eskiden beri böyle. Yani ben bir yaklaşık üç beş yıldır Selena'ya karşı ön yargılıyım. Ya benim gözümde bir bir tek Kitty oynasın ya benim gözümde. Geri kalan kimsenin oynamasına gerek yok. Türkiye'nin en iyi midi bile oynamasın. Rosa bile oynamasın bence. Gerçi o da biraz abartı oldu yani. Şimdi Rosa da oynamayacaksa kim oynayacak ama sevmiyorum dediğim gibi Selena pikini ya. Yani güçlü bile olsa sevmem. Daha çok buff yese, daha çok buff yese bile sevmem yani. Öyle bir pick benim için. Nedense çok güçsüz geliyor. Burada Luo Yi çok güzel dürttü bu arada. Selena direkt mid push'unu alıyor. Zaten yediği buff'tan dolayı direkt mid push'una bir tane gelişmiş W ile. Gelişmişten kastım o işaret bırakıyor ya minyonlara. O W ile birlikte direkt tek atıyor. Bayağı güçlü Selena'nın mid'i itme hızı. Yani mid push'u alma hızı bayağı güçlü. Şimdi sağ tarafta bir Tigreal var. Bu arada güzel bir stun geldi. Burada Gatot biraz free damage yedi. Bu sıkıntı olabilir ileride. Selena görüşlerini de bırakıyor. Bota bir işaret geldi ama güzel, Gatot bunu yemedi. Bunu da yeseydi bayağı sıkıntı olacaktı. Şimdi Tigreal'e karşılık Irithel'de Saf var. Burada bir dürtüşme çıktı ama Tigreal'in yarı canı gidiyor. Burada Hayabusa'nın gölgesi boşa gitti. Burada ben kaç kere burada dedim acaba ya? Neyse. Rahat bir şekilde alacak küçük ormanın Hayabusa'nın gölgesi olmadığı için. Burada Tigreal'den bir deneme geliyor ama yine burada dedim ben. Gerek yoktu W'sunu boşa kullanmasına bence. Zaten Carmilla'ya yetişmesi çok zor W'su açıkken. Yani sol taraf birazcık daha agresif oynasaydı o Tigreal'i cezalandırabilirlerdi W'sunu attığı için. Mid push'unu Selena alıyor. Burada Cici Carmilla'yı dürtmekle meşgul. Yukarıyı da Tigreal itiyor dört level olabilmek için. Güzel bir dağılım izledik. Burada Tigreal'den bir hamle geldi Carmilla'ya ama kötü bir hamle. Yani o Carmilla zaten ölürdü. Bir tane Carmilla'ya flash ulti attı. Üstüne kendisi öldü. Kaynağını da vermiş oldu. Ama burada takım arkadaşları biraz daha avantajlı konumdalar. Fakat Luo Yi ultisi geldi buraya güzel bir şekilde. Gatot'tan da bir ulti geliyor. Hayabusa'nın gölgesi yokken yakalandı. Luo Yi güzel gördü orayı. Hem Hayabusa'nın görüşünü verdi. Gatot ulti atabildi. Hem de iyi bir yere ışınlandı. Hayabusa'nın gölgesi yokken. Burada fight'in devamında sol taraf güzel oynuyor ama Cici'den güzel bir ulti geldi.
Suyo'yu düşürdüler burada. Tigreal tekrar ölmez büyük ihtimalle çünkü şu an hasarları yetmez o kadar. Yani hasar yediği anda çıkabilecek durumda Tigreal. O kadar içeride kalmaz. Irithel'in hasarı zaten şu an o kadar fazla yok Tigreal'e karşı. Burada mid push'unu alıp bota dönecektir. Irithel mid'den farmlıyor güzel bir şekilde. Farm tablosuna baktığımız zaman da Irithel Midas başlamış. Tuhaf bir tercih. Yani solo girerken çok denk geldiğimiz bir şey aslında ama bu arada burada Hayabusa ultisini kullanmış. Irithel'in Midas'ı patlamış. Burada belki de birazcık iyi bir tercih olduğunu göstermiş olabilir ama bana yine de kötü bir tercih gibi geliyor Midas tercihi. Çünkü yani soloda falan alıyorlar da solo girince beşte çok hasar düşürür be. Yani A D C'nin hasarı çok lazım oluyor beşte. Yani son item belki ya da üçüncü. dördüncü item alırsın da ilk item biraz sıkıntı. Orada Hayabusa'ya ölmedi Midas sayesinde. Yine de çok iyi bir tercih değil bence. Yürüdüğü yol yanlıştı orada. Burada Gatot'tan güzel bir W geldi ama çok toplu kaldılar. Ama buna rağmen canlandır öldürtmedi hiçbirini Tigreal'in ultisine yakalanmalarına rağmen. Burada Gatot'tan güzel de bu ulti geldi devamında. Evet, burayı sol taraf bayağı iyi oynadı. Yani beklemediğim şekilde sağ taraftan hasar çıkmadı. Tigreal güzel bir ulti atmıştı ama sol taraf çok toplu durduğu için o ultiyi atabilmişti. Normalde öyle bir ulti pozisyonu çıkmazdı Tigreal'e bu maçta. Ona rağmen yani Selena'nın hasar yetersizliği gördüğünüz gibi, yani hasarları yetmedi orada hepsini tutmalarına rağmen. Ya Selena'yı bu yüzden beğenmiyorum. Yani hele bir de Tigreal alıyorsan yani yanında Selena ne alaka? Draft'ta çok büyük bir hata var. Burada X P Carmilla yapıyor sol tarafta. O da ilginç bir tercih aslında. Görmeye alışık olmadığımız bir şey. Çok nadir görüyoruz. X P G G zaten Sisi mi denir, Cici mi denir? Şu anın en güçlü X P hero'larından birisi zaten. Yani meta'da direkt. Zaten Snapdragon'da da buff yediğinden beri hem yediği buff olsun, bu sitenin hızlı düşmeme muhabbeti olsun, hem de Vahşi Güç'ün yediği buff olsun sürekli tercih ediliyordu. O yüzden sizi bildiğimiz bir karakter, bir bildiğimiz bir eşleşme diyebiliriz. Irithel burada güzel dövdü Granger'ı. Granger'ın yenilenmesini alıyor. Sağ taraf burayı kapattı. Sol taraf bir ulti bakacak galiba. Güzel bir ulti gelirse burayı kazanabilirler. Ee, Hayabusa'nın görüşünü verdi ultisiyle. Burada Tigreal çok önde kaldı. Yani Tigreal ile Gatot'un W'sunun o kadar kolay yakalanmaması gerekiyordu. Ya Gatot çok rahat bir şekilde W'sunu atıp onu yakalayabildi. Direkt kuleden de hasar yediği için çok kolay öldü. Burada Granger'ı da kapatacaklar. Sol taraf şu anda güzel makro oynuyor. Sağ taraf bayağı dağınık oynuyor. Yani seste falan değiller galiba. Çünkü bayağı kopukluklar var. Seste olsalar bu kadar olmaz diye düşünüyorum.
Burada Hayabusa'dan bir ulti geldi. Ultisi minyonlarda kaldı ama bıçaklarıyla birlikte kesebiliyor şurikenleriyle. Burada fena olmayan bir ulti geldi ama direkt çıktılar çimden. Aslında bekleseler Hayabusa oraya gelecekti dediğim gibi. Hani geldi de zaten. Ölürdü o Hayabusa orada. Çünkü tahmin ettiğini sanmıyorum oraya bir ulti atacaklarını. Güzel bir ultiydi Loi'den. Direkt çıkmasalardı keşke o çimden takımları adına. Sağ taraf burada bir pusu içinde. Önden mi almayı planlıyorlar? Önden almaya çalışıyorlar şu anda. Granger burada çok hatalı bir dash attı. Aslında Gatot ultisi vardı. Gatot direkt ulti atsaydı dash yokken Granger'ın ya flash'ını alırdı ya da Granger ölürdü yani. Kule altına dash attı minyon yokken. Granger'ın hatası burası. Ama Gatot ulti denemedi. Ben olsam onun flash'ını alırdım büyük ihtimalle ya da kestirirdim. Yani şu an gerçi izlerken biraz basit geliyor ama belki görmemiştir o dash'i. Yani o yüzden çok da bir şey yapmayayım, yorum yapmayayım. Görmemiş olabilir o, o an o dash'i. Burada yine Tigreal'e güzel bir W geliyor. Tigreal biraz önde oynuyor. Yine ölebilir fight'ta. Burada Gatot'a bir W geldi Tigreal'den. Güzel bir hamle. Yapması gerekeni yaptı ama Gatot'un canlandırı olduğu için burada ölmedi. Gatot'tan kötü bir ulti geldi. Sadece C tutabildi. Ölecek burada. Yani Tigreal'in şu an toplu bir tutmasına gerek yok. Çünkü takımlarında Selena olduğu için, Granger vesaire olduğu için toplu hasarları çok fazla çıkmaz. Olabildiğince bireysel hedefleri hasarlatabilmesi daha önemli. Burada Tigreal yine çok önde kaldı ve öldü. Turtle da sol taraf aldı. Burada Carmilla ölüyor karşılığında. Sol tarafın üzülmeyeceği bir takas. Mid kuleyi de açamadılar. Aslında güzel bir denemeydi ama mid kuleyi açamıyorlar burada. Sol taraf bayağı avantajlı çıktı. Irithel burada saflaştırını attı. Selena'nın flash'ını alıyor. Selena'nın flash'ı gitmiş oldu. Zaten güçlü bir hero değil. Bir de flash'ı da gitti şu an. Yani skoru falan iyi ama ya belki iyi de oynuyordur. Çok dikkat etmedim, yalan söylemeyeyim ama dediğim gibi çok güçsüz bir hero ya. Bak Tigreal orada tuttu. Takımların hasarı çıkmadı Selena olduğu için. Orada bir alan büyücüsü olsa ne bileyim böyle Louis sağ tarafta olsa veya yani güzel bir char olsa böyle Faşa falan olsa hepsini kestirebilirdi ve maçı kazandırabilirdi yani. Selena pikinden dolayı bence şu an oyun bu durumda. O Turtle Fight'ın da daha çok iş yapacak bir mid olabilirdi. Ya gerçi sağ taraf e, çok toplu oynamıyor açıkçası. Tigreal de çok sattı ama Tigreal'in satışlarına rağmen orada bir tuttuğu yerde eğer hepsini kesebilselerdi oyunu sağ taraf koparabilirdi. Şu an görüş üstünlüğünü sağ taraf aldı bu arada. Yani Selena'dan mı dolayı yoksa sol taraf mı çok çekingen oynuyor onu anlamadım açıkçası.
Burada Gatot yarı canla dolaşıyor. Bu canla dolaşmaması lazım. Granger sürekli pogluyor onu zaten. Ve çimlerin de görüşünü alamıyorlar yarı canla dolaştığı için. Burada Tigreal'den Carmilla'ya bir ulti geliyor ama yani bu saçmaydı. Gatot'a attığı normaldi de bu biraz saçmaydı çünkü arkasında kimse yoktu. Granger bir tek yetişmeye çalıştı. Burada Louis'den bir ulti fake'i geldi. Görüş almak için galiba. Ama Carmilla çok önde oynamaya devam ediyor. Bakalım ölecek mi? Güzel bir canlandır Gatot'tan. Ya abi sol tarafta iki tane canlandır var. Nasıl Selena oynayabilirsin ki buraya? Ya da nasıl Tigreal oynayabilirsin ki? Gerçi Tigreal gene oynarsın bir şekilde arkanda güzel bir hasar olsa da. Yani Tigreal de bu maç biraz fazla sattı. O yüzden yani ona da oynanmaz bir demek istemiyorum ama yani yine de iki canlandır çok sıkıntı be oğlum. İki canlandırla da kazanırsın yani fightları. Sağ taraf hiçbir şey yapamıyor şu anda fightlarda. Yani Tigreal Irithel tutamaz, saflaştır var. Bu arada Irithel'in build'i kötü bence. Şu an hasar atamaz. Daha kritiği bitmemiş. Yani üç tane support gibi item var. Yani can çalan, ne bileyim tanklık veren item var, hız veren item var. Nasıl da anlatılır bilemedim ama Irithel'den şu an hasar çıkmaz. Bence sol taraf build tercihleri nedeniyle kaybedebilir bu maçı. Yani ben olsam direkt şu maça has başlar. İkinci item kritik alır. Üçüncü itemde yine bir tane saldırı itemi alırdım. Ya e, neydi o itemin adı ya? Bu arada burada Tigreal'den iki kişilik bir ulti geldi ama canlandırıları var. Hayabusa'dan güzel bir ulti geldi arkaya. Gatot ultisiyle son anda çıkabildi. Burada Carmilla Irithel'in önüne geçiyor. Stun çok güzeldi Selena'dan Irithel'e. Ama Carmilla onu korumayı başardı. Bakalım burada midi defleyebilecekler mi? Tigreal'den bir görünmezlik geliyor geri püskürtmek için. Granger burada çok hasar aldı. Tigreal de base'e dönüyor. Yenilenmesin. Oy. Granger'ın o yaptığı çok kötü oldu. Yani Granger şu an hem Tigreal'in base'ini bayağı yavaşlattı hem ikisinin de canını bayağı azalttı. Kendisinin de bir tür base'e dönmesi gerekiyor bence şu durumda. Minyonlardan canını yenilemeye çalışıyor. Yani o renk pasifine dikkat etmesi gerekiyordu Tigreal'in yanına yürürken bence Granger'ın. Yani şimdi Tigreal'den bir oyun bekleyecekler. Tabi Irithel saflı oynadığı için çok efektif olamayacak bence. Burada Gatot'tan güzel bir W geldi. Cici çok önde yakalandı. Biraz hasar yiyor. Irithel'in hasarı ufak ufak çıkmaya başladı böyle ufaktan. Çok değil ama çıkıyor biraz hasarı. Daha fazla olabilirdi tabi. Ne bileyim bir tane böyle ulti atınca hız veren item alsa ya da kaotik silah falan alsa daha fazla vurabilirdi. Has artı kritik yapsa ilk iki item. Ama daha tanklık tercih etti burada. Ve sağ taraf kötü bir fokus atıyor burada. Tigreal arkaya oynadı güzel bir şekilde ama bakalım fight'in devamını kazanabilecekler mi? Irithel'in Midas'ı patlıyor burada. Sol taraf çok ayrık yakalandı. Aslında sağ taraf kötü bir fokus atmıştı ama sonrasında Tigreal arkayı yakaladı ve sol taraf çok ayrık kaldı. Bakalım burada oyun bitecek mi? Bitmez. Ama kule patlaması gitti. Dakika on iki oldu. Bitmez ya.
Bakalım zorlayacaklar mı? Bence zorlamaları gerekiyordu bu arada. Bitebilirdi. Loi beş saniye. O kuleyi açtıktan sonra Irithel'i kesseler bir şekilde. Loi de olsa Loi ile uğraşmasalar falan. Yani bence çok rahat deflettirdiler. Kulenin patlaması falan da gitmişti çünkü bitebilirdi bence. Ya en azından denenebilirdi ama onlar Lord'u kullanmayı tercih ettiler. Hayabusa direkt üst push'a döndü. O da mantıklı bir hamle. Daha garantici oynuyorlar. Bakalım burada Hayabusa deneyecek mi? Hayabusa'dan bir smite geldi. Hayabusa'dan güzel bir oyun geldi burada bu arada. Tigreal. Tigreal kötü oynadı. Arkaya Gatot'tan güzel bir ulti. Burada Tigreal'in kötü, Gatot'un iyi oynamasına rağmen burayı verdiler. Çünkü Lord geliyor, minyonlar var ve açıkçası kuleyi mi deflemekle uğraşacaksın, fight'a mı odaklanacaksın? Bakalım burada Selena olmasına rağmen sağ taraf kazanacak mı? İlk defa galiba Selena olan bir takım çektiğim maçta kazanıyor. Video çektiğim maçta kazanıyor. Kazandılar vallahi. Yani sol taraf bence yanlış oynadı oradaki fight'ı. Birazcık çok ayrı kaldılar. Canlandırdılar, boşa gitti. Tigreal de arkada e, Loi'yi tuttu yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir iki kişiyi tuttu arkada. E, öyle olunca ayrık kaldılar. Canlandırlar boşa gitti. Irithel'e canlandır basamadı kimse. Loi'ye canlandır basamadı kimse. Tanklar kendilerine kullanmak zorunda kaldı önde ayrık kaldıkları için. E ne oldu? Bir fight'ı kaybettiler. Bütün oyunun üstünlüğü gitti. Sağ taraf oyunu kapatabildi. Yani sol taraf bence daha çok hak etmişti bu maçı kazanmayı. Özellikle Selena pick'ine karşı bence kazanmaları gerekiyordu. Benim güçsüz bulduğum bir pick. Ama Selena da güzel oynadı. Hakkını vermek lazım yani. Hiç hata yapmadı neredeyse. Stun tutturduğu yerler de oldu. iki sıfır sekizlik bir skoru var. Burada Sisi güzel oynadı. Zaten Sisi çok güçlü bir pick şu anda. Yani güzel oynanması gerekiyor X P'ler tarafından. Burada M V P'yi de Sisi almış. E, Hayabusa güzel oynadı onun dışında. Hayabusa bu maç iyi bir performans çıkarttı. Tigreal kötüydü sağ taraftan. Granger biraz kötüydü bu maç için. Ee, sol taraftan öyle isim isim baktığım zaman böyle çok bir şey yoktu aslında. Sol taraf biraz takım olarak oynadı. Hepsi takım olarak bir şeyler yaptılar ama Suyo daha iyi oynayabilirdi. Gatot son fight'ta takımının yanında kalıp takımını coverlayabilirdi. Orada takımına canlandır basabilirdi. Hem Carmilla hem Gatot ayrı kaldılar. İkisinden biri takımının yanında kalsa o Tigreal ultiyi attıktan sonra ikisi de canlandır bassa ya da birisi canlandır bassa takımının yanında öldürtmeyebilirlerdi ve o fight'ı kazandırabilirlerdi. Yani açıkçası iki canlandırla birlikte Selena'ya maç vermemeleri gerekiyordu. Çünkü canlandır Selena'yı aşırı derecede counterlayan bir şey. Tigreal'i de counterlayan bir şey. Yani gerçi Tigreal bu maç daha iyi oynayabilirdi ama yine de iki tane canlandırınız varken o fight'ı vermemeniz gerekiyordu kısacası. Burada hasar tablosuna da baktığımız zaman zaten sol tarafın hasarda geride kaldığını görebiliriz. Çünkü yani X P'lerinde Carmilla var. Gatot daha fazla vurmuş. Jungle'ları yüzde on yedi vurmuş. Sağ taraftaki hasar tablosu ise yüzde yirmi bir vuran bir Selena var. Gayet iyi bir hasar Selena için. Hayabusa görece az vurmuş. O da yüzde on yedi vurmuş ama e, rakip takıma göre fazla bir hasar tabii ki. Suyo yirmi beş K vurmuş. Kendisi otuz iki K vurmuş. Ama güzel oynadı bu maçta. Granger beklediğimden fazla vurmuş. Bence çok iyi bir maç geçirmemesine rağmen çok rahat bir şekilde rakibi poglayabildiği için Granger birazcık hasar kasmış diyebiliriz açıkçası. Hasar tablosu da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler. İyi seyirler ne ya? Videoyu kapatıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.